Düzce'nin Cumayeri ilçe merkezinde meydana gelen trafik kazasında iki kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre bir işletmenin önünde dönüş yapmak isteyen otomobilde cadde üzerinde seyir halinde olan motosiklet çarptı. Çarpmanın etkisiyle motosiklet üzerinde bulunan Akif K. ile kimliği henüz belirlenemeyen bir kişi yola savrularak yaralandı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahaleyi yaptıktan sonra hastaneye sevk etti. Kaza anı ise çevredeki bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
Gel abi, gel, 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 abi.